Bir takipçim benden full set 100 kilo alüminyum eritme ocağı istedi. Ben hurdacıyım, alüminyumu ucuza buluyorum. Boş vaktim de var, üretim yapmak istiyorum dedi. Ben de ona eksiksiz full set 100 kiloluk ocak hazırladım. Flaksı, kepçesi, kevgiri ve döküm kumuna kadar her şeyi hazırladım. Külçe kalıpları da dahil. Her zaman söylediğim gibi küçük ocaklarda külçe dökümü size kar getirmez. Katma değerli ürünler üretin diye sizlere telkinde ve tavsiyede bulunuyorum. Hediyelik eşya olabilir, mutfak ekipmanı, banyo aksesuarı gibi malzemeler döküp son kullanıcıya satabilirsiniz. Örneğin kilosunu 120 liraya bile satsanız külçeyi, katma değeri yüksek ürünler ürettiğinizde bunlar kilosu 400 lira, 500 lira, belki de 1000 liraya satabileceksiniz. Yani biraz uğraştırır ama en azından ocağın parasını bu şekilde çıkartabilirsiniz. Hobi amaçlı başlayıp çok güzel bilgiler edinip yeni inovasyonlar bulabilirsiniz.